Bu hayvanlar ön planda oluyor. Ki şöyle bir inanış var bu işi temellendiren, hayvan ata ya da hayvan ana denilen hayvanlar var. Yani bir çeşit tanrı bunlar.
Hı hı.
Onlardan türediklerine inanan Türk kavimleri var. Bu hayvanlardan bir tanesi de kurt. Ve bu kurtla ilgili efsaneler Hunların hemen öncesinden başlıyor. Rus Hunlarda var, Hunlarda var.
Roma'da da var. Roma.
Evet, onun devamı olarak Göktürklerde de var. Ama bugün bizim yaygın olarak kurttan türeyiş efsanesi diye bildiğimiz şey Göktürklerdeki şekli ve bunu rivayet eden de Çin kaynakları. Yani eski.
Kurt niye bu kadar popüler?
Şimdi aslında tüm kültürlerde, evet, şimdi Roma'da var, Etrüslerden dolayı var.
Tüm kültürlerde. Roma gibi yani daha sonra. Hı.
Etrüsler de Kuzey kavmi aslında, Bozkır bölgesinden gelen bir kavim.
Hı. Hı. Hı hı.
Bunun dışında Kuzey Amerika'da bir kısım Kızılderili topluluklarında da var.
Hı.
Çünkü aslında bu tek başına kurt diye düşünmek bunu çok doğru değil. Yırtıcı hayvanlar önemli.
Hı.
Çünkü yırtıcı hayvanlar aynı zamanda Tanrı'nın biçimlenmiş ya da tanrıların biçimlenmiş olan şekilleridir.
Çünkü korkuyorlar.
Tabii onlardan korkuyorlar, güçlerine hayranlar ve dolayısıyla onlar gibi güçlü de olmak istiyorlar. Ve bir de tabii o dönemlerde gök ve yer inanışlarına bağlı olarak animist anlayışlar çok revaçta. Yani her türlü varlık birbirine dönüşebilir, her türlü varlığın canı, ruhu vardır. Dolayısıyla insan da hayvana dönüşebilir.
Bu şamanizmdir anlattığınız.
Dolayısıyla
Yoksa değilse
bu esasında şöyle söyleyeyim. Şamanizm son zamanlarda ortaya atılmış bir terim aslında. Yani Rusların İç Asya'da yapmış olduğu araştırmalar esnasında Tunguzlarla ilgili araştırmalar yapıyorlar. Ve Tunguzca'da öyle bir kelime, bir terim tespit ediyorlar. Bir işte din adamı var, bir takım uygulamalar yapıyor.
şaman.
Ona işte şaman diyor Tunguzlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Ruslar bu kelimeyi bilim alemine mal ediyorlar. Oradan alıp, Tunguzca'dan alıp. İşte icra eden kişiye şaman diyorlar. Tunguzların dediği gibi. O icra edilen türde inanışların hepsine de şamanizm diyorlar.
Aslında Serdar Bey tabii sorunca benim de aklıma geldi. Yani biz okuduğumuz kitaplardan mı filmlerden mi etkileniyoruz ama sanki hani şaman rahiplerin hayvanlara dönüşebildiği fikri insanın bir zihninde uyanıyor. Yani bu çünkü çok kullanıldı sanki filmlerde, kitaplarda.
Evet.
Siz de mutlaka rastlamışsınızdır.
Elbette. Elbette. Elbette ama sadece şamanlara özgü bir şey değil.
Hı.
Yani tabii son dönemde daha çok şamanlar için anlatılıyor ama şöyle söylemek lazım. Aslında şamanlar da gelmiş oldukları toplulukların, bulundukları toplulukların inanışlarını kullanıyorlar. Kendileri yeni bir şey getirmiyorlar. Yeni bir din de vaaz etmiyorlar. Yani örneğin İç Asya'da, Orta Asya'da o Türk topluluklarında ne türden inanışlar varsa onları çok iyi biliyorlar ve bir takım törenleri uyguluyorlar. Yani ne yapıyorlar? Tanrılarla insanlar arasında iletişimi sağlıyorlar. İlişkiyi sağlıyorlar bir şekilde. Bu tabii iyi ruhlar olabilir, kötü ruhlar olabilir. Hepsi arasında iletişimi sağlayan bir çeşit teknik eleman gibi bir şey.
Bugünkü kültürümüzde eski şaman inancından, şamanizm uygulamalarından artı kalıp gelenler var mı şu dönemde?
Ya aslında derinlemesine incelendiği zaman pek çok şeyin olduğu görülüyor.
Bugünkü kültürde.
Mesela saçı yapmak diye bir şey vardır. Bu Avrupa'da da var esasında. Çünkü Avrupa'da da Hristiyanlıktan önce şamanizm kanıtları var.
Ne demek o? Hı.
Onun üzerinde bir takım şeyler. Yani bir şeyi bir dilek dilemek için saçarak sunmak anlamına geliyor mesela.
Hı hı.
Birçok yerde gelinin başına bir şey serpmek gibi mesela.
Tabii.
Veya bir törende işte şimdi gül filan atıyorlar filan.
Hı hı.
Bu davranışların şeyi eskidir yani kökeni işte bu şamanizmle ilgili şeylerdir. Çünkü onda da evet aynen öyle.
Bir de çaput bağlama falan da o zamanlardan galiba.
O zamanlarda da mesela bolluk olsun, bereket olsun diye bahar aylarında mesela pirinç lapası filan saçarlarmış doğaya veya ateşe işte çeşitli dualarla birlikte filan.
Hı hı.
Bu bir çeşit aslında kansız kurban gibi bir şeydir.
Hı hı.
İnanılan ruha bunu sunuyorlar. Veyahut mesela eski Türklerde evin koruyucusu olan ruhlar var. Böyle çeşitli ruhlar vardır. Bazı Türk toplulukları bunların bebek şeklinde biçimlerini yaparlar. Evin cephesine asarlar.
Bebek yakarlar.
Hayır, bebek şeklinde, bez bebek şeklinde şekillerini yaparlar.
Bebek şey, bebek. Vudu gibi. Değil mi? Ya yok yani şey olsun diye söylemiyorum.
Yok, şimdi o kara büyüyle ilgili bir şey sizin
Bağlantıları kara büyü,
Evet, o kara
söylediğiniz.
evet kara büyü de var. Kötü ruhlar da var değil mi?
Bu eğer büyü olarak nitelendirilebilirse ak büyü olması lazım.
Hı?
Çünkü bu ev iyesi de deniyor Orta Asya'da, İç Asya'da bunlara.
Hı?
Bunlar o ailenin koruyucu ruhları oluyor.
Hı.
Bazı yerlerde bir kadın bir erkek şeklinde iki bez bebek asıyorlar. Sonra bir sulu bir yemek yapıyorlar. Arada bir onları ona batırarak ona sunu yapmış oluyorlar ve onun karşılığında da hastalıktan vesaireden aileyi korumasını istiyorlar filan.
Daha sonra gelen cin inanışına bunun bağlantısı mı?
enteresanmış.
Cinler.
Buna bağlantı mı?
Cinler tabii kötü ruhlar olarak ifade etmek lazım.
Öyle midir?
Evet, onlar eski Türklerde kötülüğün efendisi olarak görülen bir tanrı var, Erlik.
Hı.
Şimdi bu da çok ilginçtir ki
Nedir erlik? Evet. Var mı o resmi, var mı canlandırılmış resmi falan?
şimdi bende var ama biz parça parça gittiğimiz için hepsini gösterebilirim istiyorsanız.
Evet, yani ben de çok merak ediyorum Serdar Bey'in söylediğini ama şeyleri bitirelim isterseniz önce, şu türeyişleri mi bitirelim?
Tabii.
Tamam. <laughs> Bir dakika, nereden geldik buraya?
Şimdi aslında
Kurttan türeyişten geldik.
evet.
Değil mi?
Bence erlik tanrısında bir onu görmemiz lazım.
Evet ama onu da tam izah etmedik yani kurttan türeme meselesinde.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bu kurttan türeyişi bitirelim. Nasıl olsa birazdan reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra da o meseleye girelim. Cinlere girelim. Olur mu?
Nasıl isterseniz.
Reklamda biz bir kavga ederiz aramızda ve sorunları hallederiz.
Ay hiç de kavga etmiyoruz. <laughs> Tamam peki. Şimdi bu kurttan nerede kaldık? Bir hatırlatır mısınız bu kurttan türeyişte? Nerede kaldık?
Şimdi kurttan türeyişten söz ederken daha kaynaklarda bunlar var dedik. Çin kaynaklarında var dedik ama
Tamam. Kurtlara böyle bir ayrı bir kutsalliyet atfediyorlar dedik. Tamam.
elbette kurtlar bir hayvanata ama bütün yırtıcı hayvanlar hayvanata. Çünkü yırtıcı hayvanlar tanrılara izafe edildiği için aynı zamanda onların güçleri, kuvvetleri, kudretleri hükümdarlara da izafe ediliyor. Ondan dolayı bunlar son derece önemli ve Türk kavimleri bunların işte bir kısmından türediklerine inanıyorlar. Kurt da bunların başlıcalarından bir tanesi.
Hı.
Dolayısıyla Çin kaynaklarından alıyoruz biz bu haberleri. Şimdi muhtelif tabii örnekler var ama en yaygın olanı işte Türklerin, Türk topluluklarının ki Göktürklerde öyle anlatılıyor. Bir savaşta işte son neferine kadar ortadan kaldırıyorlar. Bir tek bir çocuk kalıyor. Bu çocuğun da kollarını bacaklarını kesiyorlar, bataklığa atıyorlar. Sazlık bir yere atıyorlar. O arada bir kurt geliyor. İşte buna et getiriyor, bir şeyler getiriyor filan.
Kurt geliyor. Hemen reklama gitmem gerekiyormuş. Kısadır reklamımız.
Tamam.
Ondan sonra o çocuk ve kurt nasıl buluşuyor ve ne oluyor öğreneceğiz. Doktor Yaşar Çoruhlu ile konuşuyoruz. Kurttan Türeyiş efsanesindeyiz. Diyorsunuz ki çocuğu kollarını bacaklarını kestiler ve bir bataklığa mı attılar?
Evet, bir bataklık, sazlık bir yere atıyorlar. Gerçi daha sonra ne olur ne olmaz diye geri dönüp onu da öldürmek istiyorlar ama artık kurtla beraber onlar gidiyorlar. Daha sonra bir mağarada işte bu çocuktan yeni çocuklar tabii türüyor. Artık kurtla birlikte olduğu varsayılıyor. Dolayısıyla ondan doğan çocukların neslinden de Göktürkler türüyor diye anlatılıyor. Bu tabii bir Çin resmi hanedan tarihleri denilen Tarihlerden birinde bu yazıyor ama bunun benzeri anlatımları Vusunlar için filan da söyleniyor daha erken dönemlerde. Hunlarda da hem bunun benzeri hem değişik türemeyle ilgili efsaneler var. Bir tanesinde ise mesela Kauçuların türeyişi anlatılıyor. Bunda hükümdar diyor ki benim kızlarım diyor çok güzel kızlar. Onlar diyor gelişi güzel insanlarla evlenemez. Onlar çok yüksek bir varlıkla evlenmesi lazım. Dolayısıyla tanrılarla evlenmesi lazım diyor ve kızları da adamlarına emrediyor. Götürüp bunları bir yerde bir tepede bırakıyorlar. Bunlar uzun süre burada kalıyorlar. İşte bir abla ve kız kardeş olarak. Daha sonra bu tepenin etrafında bir kurt dolaşmaya başlıyor falan. Yaşlı bir kurt dolaşmaya başlıyor. Kızlardan genç olan diyor ki herhalde diyor babamın söylediği tanrı budur diyor. Ben onunla evleneceğim diyor. Dolayısıyla işte bu mite göre onunla evlendikten sonra onun neslinden gelen halk bunlardan türüyor. Şimdi yani burada aslında temel motif şudur. Bir hayvan atadan ki tanrı sayılan bir ata bu. Eski Türklerde atalar kültü çok kuvvetli çünkü biliyorsunuz. Ama bu ataları bazen insan şeklinde bazen de hayvan şeklinde tahayyül ediyor. Dolayısıyla bu atadan türeme onun bir anlamda yarattığı toplum, kavim olmuş oluyor. Tabii bu işte Çin kaynaklarının ifade etmiş olduğu bir şey ama sanat tarihine de baktığımız vakit, arkeolojik materyale de baktığımız vakit yüzlerce kurt tasvirinin bulunması, kaya resimlerinde bulunuyor, freskolarda bulunuyor. Hatta aslında burada tabii bizim resimlerimiz de var ama onlar herhalde ekranda iyi görünmüyor. Orta Asya'daki bazı freskolar var ki bu freskolardaki tasvir şekli bile batıdaki Romus Romulus tasvirlerine çok benziyor. Yani burada tabii bir bağlantı var.
Bunun açıklaması var mı?
İki şekilde düşünülebilir bu bağlantı. Birincisi hayvan ata kültlerinin Karadeniz'in kuzeyinden Doğu Avrupa bozkırları yoluyla Avrupa'ya gitmiş olması. Bir diğeri ise belki işte Hellenistik dönemde bir takım şeylerin İç Asya'ya taşınmasıyla ilgili olabilir ama o da çok erken bir dönem. İlk söylemiş olduğum sanki daha doğru gibi görünüyor. Yani bu kurtla ilgili efsaneler muhtemelen kuzeyden, İç Asya'dan girmiş olması gerekir.
Yani Roma kültürüne bu Orta Asya'dan geldi, öyle mi? Çok çok önemli bir şey, bir iddialı bir laf değil mi bu?
Yani ama mantık bunu gerektiriyor, iddialı bile olsa. Çünkü bir kere bizim Bozkırlar dediğimiz alan Avrasya'nın orta kesimini boydan boya kaplıyor.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim, Polonya'nın doğusu Macaristan, Romanya, Bulgaristan'ın bir bölümü, efendim Karadeniz'in kuzeyi, sonra Kafkasya, Hazar Denizi'nin kuzeyi, Kazakistan, Kırgızistan ve daha doğuda Baykal'a kadar bu neredeyse kesintisiz olarak giden bir alan.
Roma İmparatorluğu komşu.
Evet, evet ve dikkatinizi çekerse Romalıların savaştığı ve uğraştığı topluluklar hep bu bozkır yolundan geliyorlar.
Komşular arası bilgi alışverişi olabilir. Hı.
Kuzeyden geliyorlar. Ve bu toplulukların hemen hepsinde de kurtla veya işte hayvan atalarla ilgili inanışlar çok yaygın bir şekilde geliyor. Dolayısıyla
Afrika'dan gelen kavimler de var mı? Afrika'dan gelen ve Romalılarla uğraşan.
sanmıyorum. Yani onların hakkında fazla bir malumatım yok ama
Onlarda fil mi var acaba?
yani onlarda belki aslan, kaplan falan olabilir.
Hı hı.
Ama kurt hiç hatırlamıyorum ben.
Peki, tamam.
Ve dediğin gibi de Afrika bölgesini bilmiyorum pek yani. Ama kurtla ilgili pek çok şey Romalılarla münasebette bulunan savaş veya barış.
Kartaca'yı düşünmüştüm ben.
Evet, anladım. Ama ben kurtla ilgili o taraftan gelebilecek bir şey bilmiyorum.
Tamam, peki.
Bugün yani Romanya'da bile bu heykeller var. Çünkü Dakların mesela kuzey bölgeleriyle ilişkileri var Roman halklarının. Ve öyle ki Romalılar bunları Romalılaştırmak istiyorlar.